Komşunun çamaşırı.
Merhaba amca, adınız ve soyadınız?
Ne? Adım Şaban Ok.
Hı hı.
Hacı diye anılır şeyde arada yani halk arasında anılıyor ki.
Hı hı.
Nüfus cüzdanında Şaban. Şaban.
Doğum yeriniz?
Hacı'da, Hacılar'da.
Hacılar. Hı hı. Aşık, ozan, şair bunlardan hangisine girdiğini, girdiğinizi düşünüyorsunuz? Aşık mısınız, ozan mısınız, şair misiniz?
Şair olarak.
Hı hı.
Şair.
Aşıklıkla ilgili bir rüya gördünüz mü? Rüyanızı gördüyseniz anlatır mısınız?
Bazı, vardır bazı rüyalar gördüm yani.
Bunu bize anlatır mısınız?
Belki
Nasıldı? Bade içtiniz mi rüyanızda?
Hayır öyle bir şey görmedim de beni rüyamda e, iki kişi olarak e, bir dağa çıkarttılar.
Hı hı.
Yüksek bir dağdı. Tırmana tırmana çıktık. O dağda çıkarken sağ yanımdaki adam dedi ki bana bu dağ 500 senede anca çıkılır dedi yani. 500 senede dedi buraya çıkmak sana nasip oldu dedi. Ve oraya dağa çıktık. Ee, bu sol tarafımdaki adam bana dedi ki bu adamı sağ tarafımdaki adamı biliyor mu dedi bana. Yok bilmiyorum dedim. Bu İsa Aleyhisselam dedi. Ben de Mehdi'yim dedi. Dağa çıktık. Dağın orta yerinde böyle bir çukura indik. O böyle bir şey gibi yani eski ağaçlar gibi bir yerde. Orada ondan sonra bir ayetler okuduk, okudular. Ve öyle gördüm yani öyle bir rüya gördüm.
Baba bunu kaç yılında gördün? Ne zaman gördün? Hangi ha- kaç yaşında gördün?
Çok önce gördüm bunu. Aşağı yukarı 10 yaşında, 12 yaşında mı, 14 yaşında mı, oralarda gördüm yani.
Şiir söylemeye ne zaman başladı?
Şiir söylemeye de 10-12 yaşlarında.
Bu rüyadan sonraya mı denk geliyor şiir söyleme?
İşte öyle de oldu. Biraz vardı bende yani daha
Hı hı. Hı hı.
O zamandan o zamandan kalan şiirin var mı baba?
etkili etkili olmaya başladı yani.
Yani o o ve ilk yazdığın şiiri hatırlıyor musun?
İlk yazdığın şiir. Hı hı.
Valla bilmem bana 1952 yılında arasam da Şahi yoktur kolu da değil bir şey kaldı bende başka bir şey yoktu ya.
Sadece o ilk mısra.
52 yılında. He he.
52'de.
Peki.
He 52 yani. Her bir daha vardı da unuttum yani çok şiirlerim var.
O şiirde o şiirden biraz okuyabildin mi baba? Hatırlıyor musun?
Hatırlıyor musun?
Onları bilmiyorum yani çok şey aklımda değil ya.
Hatırında değil.
Onları unuttuk yani. Defterlere yazdık yazdık. 10-30 böyle sayfalık defterlerde onlar da yırttılar attığı şey oldu yani.
Kayboldu.
Sonradan da işte gençlik çağımız başladı. Askere gittik.
Geldi birkaç sene öyle yazmadım yani. Üç beş sene yazmadım ondan sonra yazdım.
Evet.
Şiir söylemeye usta çırak ilişkisiyle başlamadınız değil mi? Sadece rüyanızdan sonra.
Yani sadece ben kendi gençliğimde kendi kendime ürettim yani.
Hı hı. Daha sonra sizi çırak olarak yetiştirdiğiniz bir şair var mı? Yetiştirdiğiniz biri var mı?
Seçtiğimiz şey mi?
Yok. Eğitim verdiğiniz şiir şöyle yazılır, böyle olur.
Ta- taleben var mı diyor baba.
Yok, yoktur öyle bir şey çevremde öyle bir şey yetişmedi elimde.
Öğrencin var mı? Hı hı.
İlgi de duymadılar zaten. Hiç ben söyledim onlar dinlediler. O kadar oldu yani.
Şiirlerinizi söylerken saz çalıyor musunuz?
Hayır saç çalmazdım. Saz şiiri bilmem.
Yazdığınız şiirlerinizin üzerinde sonradan düzeltmeler yapıyor musunuz peki?
Bazı da yaparım yani.
Hı hı.
Bazı yaparım.
Şey, e, günün hangi saatlerinde daha çok şiir yazıyorsunuz?
İşte belli olmuyor ki diyelim ki bir gece mesela rüyamda görüyorum, rüyamda söylüyorum mesela şiir yani geliyor.
Hı hı.
Ay üç beş beyit söylüyorum veyahut on beyit söylüyorum.
Hı hı.
Ondan sonra e, unutuyorum, çoğunu unutuyorum sabahın. Oturup böyle mesela yazmaya başladığım zaman arkası geliyor yani arkası devam ediyor.
Hı hı.
Yani çiğ gibi büyüyor yani, büyüyor yani.
Hı hı. Doğaçlama olarak geliyor. İrticalen söylüyor musunuz? Bir anda böyle pat diye şiirlerinizi.
Bazı söylüyorum yani, söylediklerim oluyor he.
Hı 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 hı.
Söylediklerim oluyor. Düşünüp yazdıklarım çok oluyor. Yazmaya başlayınca çok yazıyorum yani.
Hı hı.
Yazabiliyorum.
Ee, başka aşıklarla atışmalarınız var mı?
Hayır yok. Yok.
Baba bir vardı ya yani İstanbul'da ben istemiştim Kapta, Kaftanoğlu'na falan yazmıştın ya.
Hı. Ha öyleleri yazdım yani atışmalar yazdım.
Karşılık olarak. Hı hı.
He he öyle yazdım çok yazdım yani.
Hı hı.
O atışma olarak şahs, şahs şahsa böyle olmadı atışmamız da.
Hı hı.
Böyle mesela o bana yazdı ben ona yazdım yani böyle bir şeye atışmamız olmadı yani şimdi.
Hı hı. Şey, şiirlerinizde mahlasınız var mı? Takma isminiz?
Takma ismimiz yoktu yani hacı olarak geçiyor yani.
Hacı olarak adınızı geçiriyorsunuz.
He. He.
Bu isminizi kendiniz aldınız, bir başkasından almadınız değil mi?
Evet, evet kendime.
Kendiniz. Hı hı. Rüyanızda da almadınız, rüyanızda da değil.
Yok rüyamda da bir yani.
Hı hı, tamam. Sevdiğiniz aşıklar var mı siz şair olarak?
Şair olarak sevdiğim aşıklardan mesela ben ilk olarak Karacaoğlan'ı okudum.
Hı hı.
Ondan sonra Namık Kemal'ı okudum. Ee, sonra Mehmet Akif'i okudum. Onları okudum.
Hı hı.
Aşık Mahsuni, İhsani diye böyle aşıklardan onları şeyden okudum.
Şiirlerinizde bir mesaj vermek istiyor musunuz sizden sonrakilere? Nasıl bir konular seçiyorsunuz?
Şimdi ben e, şöyle bir söyleyeyim, e, mesaj olarak kalıcı bir şey söylesinler yani, söylemek istedikleri, insanları etkilesinler yani. İnsan ondan bir şey alsın.
Sizin amacınız da mı o şiirlerinizi söylerken ya?
He, benim amacım da o yani, uyarmak karşıdaki yani.
Hı hı, hı hı, tamam.
Ha, peki değil.
Bir de kısaca doğumdan itibaren hayatınızı anlatır mısınız? Hacılar'da doğdunuz, ilkokula nerede başladınız?
Ben e, ilkokula hiç gitmedim, hiç o mektebim yoktur.
Okuma yazmanız ümmi misiniz?
Arada, ondan sonra oku, arada öğrendim.
Hı.
Arada öğrendim. Kendimi yetiştirdim yani, okudum, her kitapları okudum.
Hı hı.
E, matematik bilmem ne iyi bilirim matematiği.
Hı hı.
Okumayı da iyi bilirim yani.
Kaç kardeşsiniz? Babanız ne iş yapıyordu?
Babamız e, bağ işleri yapardı.
Hı hı.
Bağ işleri yapardı.
Şimdi Pakize o şiir konularını önce soralım. Hayat hikayesini en son hatıralarından birlikte alacağız.
Bitti de şiir konuları o yüzden.
He, he.
Tamam.
Ben de benimkilerden sormam.
Bak, bir dakika.
Çok sorunu aldık diye zaten.
Şu benim sorulara bakabilir miyim bir?
Bitti hı hı.
Hı.
O da mı bitti?
Şunlar hayatıyla ilgili sorular zaten.
Onda var mıydı? Onda var mıydı? Bunlar sordun mu soruları?
Yok onlar hayatıyla ilgili sorular zaten.
İyi hayatıyla
Baba en, se- en sevdiğin şiirini e, bize söyleyebilir misin? Hangi şiirini en çok seviyorsun?
ben şiirlerimin çoğunu seviyorum. Sevdiklerimi yazıyorum zaten.
Evet.
Sevmediklerimi yazmıyorum.
Hmm.
Ben e, hangisini seversem onu da mesela halk arasında sevilir diye biliyorum. Onu yazıyorum. Sevmediklerimi yazmıyorum. Hepsinin ayrı ayrı bir değeri vardır. Hepsinin.
Şu ilk soruyu sorayım mı?
Tabii tabii sorabilirsin.
Peki size göre şiir nedir?
O bir şiir demek yani insanın doğuştan ölüm ölünceye kadar o hayatını yansıtan bir şeydir yani. Uyarıdır yani. Ona bir bilgi edinmektir yani.
Hı hı.
Bilgi sunmaktır. Yani bildiği bu kadar yani.
Ha, bil- bilgisi yoktur değil mi şiirlerinizden nazım şeklini sorsam?
Sor e, yani belki o tür şeylere ilgisi vardır. Belki
Ha, peki şey şiirlerinizde hangi nazım şeklini kullanıyorsunuz? Onun hakkında bilginiz var mı? Aruz, hece, aruzu biliyor musunuz?
Aa, vallahi ben şimdiki şiirlerde ya okumuşsunuz belki de şiirlerimi.
Hı hı.
Ne şekilde yani olduğunu bilirsiniz.
Hı hı.
Benim dememe gerek yoktu orada. Hepsi birbirine yani şiirleri takipçisidir. Birbirinin devamı gibi yani şiirleri.
Şiirlerinizde hece ölçüsünü kullanmışsınız. Bizim tespit ettiklerimizde de yer yer ölçü bozuklukları var.
Hı.
Bunun önemli şey belli bir sebebi var mı?
O,
Yoksa şiir hakkında bilginiz olmadığından mı bunlar?
Ee, şimdiki ölçü şey mi yok diyorsun ya?
Bozukluğu var. İşte 11'li hece ölçüsünden öyle bitmemiş şiir ya da 7'li hece ölçüsüyle değil de daha sonra tamamen tamlanmamış onlar.
Var var.
Eksiklikler var.
Hece, hecelerde mi eksiklik oluyor?
Hı hı.
Ha, bazılarında olabilir.
Ha, Bazılarının hepsinde değil zaten.
Bazılarında olabilir yani.
Hı hı. Bunun belli bir sebebi var mı sizin tekniğiniz açısından?
Belki de yani benim tecrübem olmadığından yani ondan olabilir yoksa.
Hı hı.
Hı.
Burada bir iki tane şey vardı.
Belki tahsilimizin olmadığından yani ondan eksik olabilir.
Hı hı.
Başka türlü olmaz.
Şimdiye kadar kaç şiir yazdınız?
Bilmiyorum.
Sayısını biliyor musunuz?
Yok bilmem çok çok yok.
Ayşe Ve şiirlerinize nasıl ad veriyorsunuz adlı verirken?
Hı.
Ya başlık bulurken diyor.
Şiirin şimdi bir özü oluyor şiirin yani başlıyorsun şiirden devam ediyor da diyor ki mesela ben şurayı giderken falanı gördüm ama falandan şu şuyu sordum.
Başlık, ha evet.
O da bana şu cevabı verdi mesela böyle bir şey yani.
Hı hı.
İşin özü olarak şey diyorum seçiyorum yani.
Başka bir şey var mı?
Burada soruların hepsini sor- sordun mu?
Evet çoğunu sordum onları.
Mesela diyor atalarınızda diyor şair var mı diyor.
Ondan sonra. Peki geçmişinizde şair var mı sizden başka dedeniz, babanız, ailenizde?
Ailenizde
Hayır öyle bir şey hatırlamıyorum.
Hı hı.
Yok. Yok.
Osmanlıca biliyor musunuz diyor.
Osmanlıcanız var mı?
Osmanlı.
Osmanlıca, hı hı. Eski yazı.
Yok Osman.
Eski yazı biliyor musunuz?
Ha eski var onda yaz var.
Eski yazıyı biliyorsunuz.
Eski yazıyı bilirim.
Hı hı.
Okuyabiliyor musun? Yazabiliyor musun baba eski yazıyı?
Hmm, Önceleri bilirdim ya şimdi bilmiyorum yani.
Osmanlıcayı.
Unuttum.
Okuyordum yani.
Hı hı.
Okuyordum. Üstsüz, esresiz o şeyleri okuyordum
Hı hı.
Evet.
yani. O, o Osmanlıca he yazıyor.
Osmanlıca eski yazı o. Hı hı.
Sire bilmem ne diye kitaplar vardı o zaman.
Hı hı.
Ben gençliğimde okullardı. E onlardan öğrenmiştim yani okuyorum.
Başka ne var öyle?
Burada yok be- be- şey yaparım siz
Hı.
Ben şu alacağım şeyi aldım.
soracağınız
Hı.
daha orada vardı.
Alabileceğim bilgileri aldım.
Çok soru vardı seçebilirsin.
Neyse.
Yok çok şey bunlar e, lüzumsuz sorular da.
Tamam öyle şey. Lüzumsuzlara sormayın canım.
Hı hı, o yüzden.
He, lüzumsuzlara sormayın.
E, şeylerde törenlere falan çağrıldınız mı? Çeşitli e, şairlerin katıldığı toplantılarda.
Hayır öyle, öyle bir şeye katılmadım. Hiç katılmadım.
Hı. Bir yerde şiirleriniz yayınlandı mı?
İyi.
Herhangi gazetede, dergide.
Evet yayınlandı ya.
Heh, tamam.
İpi, yok Hacı'da başka şeyi de İstanbul'da yayınlandı.
Hacılar yayınlandı. Hı hı.
Sevdiğiniz aşıklar sevdiğiniz aşıklar var
Yeni yeni şey.
Dedi onları.
mı diyor baba.
Hı.
Sorduk ya.
Sordunuz mu?
Hı, he he.
Karacaoğlan'dan
Hı.
O okudu okuduğum diyor sevdiğiniz
başladım dedi Mahsuni dedi.
Hı. En sevdiğim Mahsuni'yi severim ya.
kısmı ayet. He.
Aşık olarak Mahsuni'yi severim.
Ya siz ne içeceksiniz?
Dur ana dur. Baba peki e, bir hatıranı, bir yazını okudum ben de hayat hikayeni anlatmışsın, çocukluğunu filan.
Hı.
Bir tane o- başlar mısın hayat hikayeni anlatmaya? Yani kaç kardeştiniz, baban ne iş yapardı filan, hayat nasıldı o zamanlar?
Hı hı.
Ha.
Sen ne iş yapardın?
Şimdi bizim zamanımızda ya iş gücü de yoktu yani biz dezgah dokurduk.
Evet.
E, geçti.
Tamam baba, devam et.
Biz yedi kardeşlik, dört, dört oğlan, üç kız olarak. En büyüğümüz abim denilen ondan sonra o ilkokula gitti. O ilkokulda okudu. Ondan sonrakiler bir ben git dedim okula. Biz gidemedik. Ondan sonra işte dezgah falan da okurduk o, o zamanlar e, öyle başka iş yoktu. Dezgah da okurduk. Bir zaman dez, dezgah da okuduk. Bir zaman köylere gittik geldik öteberi sattık, malzeme falan sattık. Kadın eşyası falan. Bundan sonra bakkaliye çalıştırdık birkaç defa. Bundan sonra halıcılık yaptık. 7, 8, 10 sene kadar da halıcılık yaptık.
O eski yani çocukluğundan filan anlatsana şeyleri, detaylarını filan. Yani hayatınız nasıl geçerdi, ne yapardınız? Eski hacıları anladın mı?
Vallahi o zamanki o zamanki hayatları şartları çok e, kötüydü, iyi değildi.
Mesela ben bana çok anlattın ki çarık giyerdik veya giymezdik, bulamazdık diye.
E işte bir şey yoktu, ayağımıza giyecek bir şey yoktu yani. Evde yani bir tandır mandır yanırdı. Ya beş, altı, yedi baş oranta bir evde otururduk. E, pencerenin camı yoktu. Bundan sonra elektrik yoktu, su yoktu, yol yoktu, araba yoktu. Yani hiçbir şey yoktu. Mağdur bir durumdaydı. E, Herkesin hayatı öyleydi, bir bizimki değildi.
Hı hı.
Kimsenin bir sanatı da yoktu. Öyle yani hayatımız geçti, zorlukla geçti bütün hayatımız.